Seyahat videosuna başlıyoruz. Acaba nereye gidiyorum?
Sabes que hoy no es pobre de ese güey, lo siento por él, porque de los tres es quien va a salir más puteado. Pero el día que él te mande bebé a chingar tu madre, yo le voy a invitar los tragos. No te deseo un bien ni te maldigo. El tiempo es quien nos da lo merecido. Así nomás, pa' que te acuerdes.
Sevgili müdavimler, buralardan günaydın. Şu anda yola çıktım ve Naples tarafına doğru gidiyorum. Ardından da Miami'ye varacağım. Güzel bir seyahat videosuna başlıyoruz. Acaba nereye gidiyorum?
Gracias por aguardar. En estos momentos invitamos a embarcar pasajeros viajando a la zona 1. Pasajeros viajando a la zona 1 son bienvenidos a nuestro parque por la puerta J12.
Uçak hınca hınç dolu arkadaşlar, bakar mısınız? Her yer dolu. Şu dörtlü de yer buldum. C. Yerim bayağı berbat bir yer. Bakalım ne yapacağız? Arkadaşlar o kadar eski bir uçakla uçuyorum ki şarj portu falan hiçbir şey yok. Neyse ki yanıma power bank aldım. Bakın şarj portu falan hiçbir şey yok. Ekran olması bile muhteşem. Telefonun ekranından daha küçük. Şimdi erken geldiğim için şu anda Airbnb adresim açık değil. O yüzden burada böyle bir kafede kendime krosan ve kahve aldım. Bekliyorum şimdi. Krosanlarımızı böyle bakalım.
Fiyatları da görüyorsunuz. Bunlar turist doları. Evet, benim şey hazır galiba. Okay, gracias. Evet, şöyle aldık. Cappuccino'muz ve croissant'ımız şimdi ne kadar tutmuş? Şöyle göstereyim size, Arjantin pezosu geçerli burada. Bakın fiyatta 11.400 Arjantin pezosu. Bu da aşağı yukarı 10 dolar yapıyor. Bizler için uygun bir fiyat.
Firmado por el ministro de Seguridad Javier Araúz, quien precisó que la víctima estaba acompañada al momento del colapso de la torre. Después te vamos a contar la historia de esta pobre mujer que era dueña del hotel, se llamaba María Rosa Stefanik, que había vendido el hotel y sin embargo estaba
Evet arkadaşlar, şöyle bir Airbnb tuttum. Evin en güzel yeri herhalde şu manzarası diyebilirim. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Şehir manzarası. 26. kattayım. Tüm Palermo ayaklarımın altında. Şurada da bir polo sahası var. Şimdi oradan da manzarayı göstereceğim. Arka tarafta da deniz manzaram var. Banyodan ve yatak odasından. Tam karşıda da arkadaşım var. Şuradaki apartmanlardan birinde. Yani şuralarda bir yerde bakın.
Çok iyi denk geldi ya. Süper oldu. Özge de orada. Burada böyle bir işte mutfağı var. Setup böyle. Çok fazla ortalığı da biraz dağıttım ama kusura bakmayın. <laughs> İşte burada böyle yatağım. Bakın yatak odasından manzaraya bakın. Bakar mısınız? Böyle bir okyanus manzaram var. Ve burada da polo sahasını görüyorsunuz. Camlar kirli tabii. O yüzden şöyle uzaktan çekeyim. Hiç fena değil ya. İşte burada da böyle bunların değişik bir tuvalet sistemi var arkadaşlar. Toto'yu burada yıkıyorsunuz. <laughs> Buna beji mi, beri mi öyle bir şey diyorlardı ya. Allah, banyodan bile polo manzaram var öyle söyleyeyim. Duş yaparken polo izleyeceğim. <laughs> Burada para o kadar değersiz ki enflasyon çok kötü. Bakın arkadaşlar, 500 dolar bozdurdum. Burada 570 bin peso var. İnanılmaz ama gerçek. Böyle dolaşıyorsunuz bakın. Paraları şöyle üst üste koyayım. Para bende. Parayı buldum. Bakın. 570 bin peso. Sadece 500 dolar. Evet arkadaşlar bakın öyle bir yerdeyiz ki şimdi Özge bize anlatıyor.
Şimdi burası Buenos Aires eyaleti. Arjantin, Türkiye'nin yaklaşık 3,5 katı büyüklüğünde, belki 4 katı büyüklüğünde bir çok büyük bir ülke. Kuzey-güney ekseninde. Kuzeyde Bolivya, Paraguay'a, batısında Şili'ye, güneyinde ise kutuplara kadar dayanıyor. Şöyle gösterelim. Burası Buenos Aires eyaleti. Sayısal, rakamsal olarak şeyini bilmiyorum. Nasıl bir yüz ölçümü olduğunu şimdi yanlış bilgi vermiş olmayayım. Biz Buenos Aires özerk şehrinde yaşıyoruz. Buenos Aires özerk şehri şu küçük alanda, şu kadarlık bir alanda, yani baştan başa bir yarım saatte ulaşabileceğiniz bir mesafede bulunuyor. Ve bu şehrin kendine ait yasaları, kendine ait bir yönetim kadrosu var. Burası bütün Arjantin'in başkenti, şu küçük alan. Eyaletinse, şu eyaletinse Buenos Aires'in <laughs> kendi yönetim, yani baş şehri gibi diyeyim sana, başkent gibi diyeyim. Burası federal bir şehir olduğu için şimdi nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum Türkiye'ye benzeterek bu noktada. Ama buranın da kendi baş şehri var. Her eyaletin kendi baş şehri var. Yani Amerika gibi aynı.
Bu şekilde. Şimdi bugün Buenos Aires'in otonom şehrini gezeceğiz beraber.
Evet, zaten o da yeter herhalde. Bu kadar büyük bir yerde aslında bu kadar küçük bir alanın içerisinde başka bir ülkede gibi yaşıyorsunuz değil mi Özge? Öyle anlattın. Senin anlattıklarından anladığım bu oldu.
Evet. Evet, her şey farklı. Yani
Kurallar, her şey farklı ve buranın...
polisler farklı, vergiler farklı, burada aldığın sosyal devlet desteği farklı.
Evet.
Zaten şehirde yani biraz bu şehrin içini göreceksin.
Bizim o bulunduğumuz yer şu anda. Böyle bakın arkadaşlar. Biraz böyle yazlık tadında bir şehir yani şu anda görünen. Bakın binalar böyle. Evet, gidebiliriz. Arjantin'e geldik. Bu Çin yazıları ne diyebilirsiniz, ne alaka diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Çin Caddesi diyelim biz buraya, değil mi Özge?
Çin mahallesi.
Çin mahallesi ama gördüğünüz bayağı uzun böyle. Bayağı gidiyor değil mi?
Bayağı gidiyor. Burası çok büyük bir mahalle. Çok fazla Çinli var. Yani Arjantin'de çok fazla göçmen gruplar var. Çinliler bunların başında geliyor. Çinliler daha önce de konuştuk seninle. Gittiği yere kendi kültürünü götüren, böyle çok radikal bir şekilde kendi şeyini, kendi yemeğini arayan, kendi vatandaşını arayan böyle şey bir tutucu bir millet. Dolayısıyla gittikleri yerlere gastronomi gibi böyle çok vazgeçemeyecekleri şeyleri götürüyorlar. Burada da çok büyük bir mahallemiz var. Harika yemekler yiyoruz bu arada. Çin yemekleri aynı Çin'deki gibi yapılıyor. Dolayısıyla şanslıyız yani hakiki Çinli şeflerden, onların getirdiği orijinal yiyeceklerle yapılan sebzeler dahil bazıları Çin'den geliyor gemilerle. O anlamda burada Çin'i yaşayabiliyorsun. Çok şanslı.
Arjantin'de Çin'i yaşamak. Valla şu an sesler için kusura bakmayın çünkü aslında burayı çekmek için çıkmadık. Yaka mikrofonlarını da bıraktık. Şu anda evde. Böyle idare edeceksiniz bu bölümü, ne yapalım? En azından hani Arjantin'e geldik, Çin <laughs> mahallesini çekmedik demeyiz.
Tabii canım, çok önemli yani.
Her yerdeler.
Bir sürü 1 milyoncu var, kafayı yersin, gel.
<laughs>
<laughs> 1 milyoncu. Çin pazarı. Bak Çin pazarının gerçek anlamı bu ya. Çin pazarında Çinli çalışmalı yani. Bizde mesela Çin pazarı var Türkiye'de, İstanbul'da.
Değil mi?
Abi Mahmut abi çalışıyor. Yani buradaki Çin pazarında Şuan Lee falan çalışıyor. <laughs>
Arkadaşlar burada efsane Maradona ve burada da Maradona kafe var. İçeride de formaları görüyorsunuz bakın. Şöyle cama formaları koymuşlar. Çok şık bir yere benziyor, evet. Buraya Maradona yatırı yapmışlar ve burada böyle Maradona adına dilekler dilemişler. Burada efsane golü Maradona'nın eliyle attığı gol. Onu koymuşlar. Tanrı'nın eli demişler arkadaşlar. Ve böyle bir gördüğünüz gibi adak adıyorsunuz. Tinto de Verano. Yaz kırmızısı. Sizler için deniyorum arkadaşlar. Arjantin'de şu an nerede olduğunu <laughs> bilmediğim bir sokakta <laughs> Özge ile birlikte. Hadi bakalım. Neredeyiz Özge?
Çin Mahallesi.
Çin Mahallesi.
<laughs> Belgrano'dayız.
Çin Mahallesi ne?
Belgrano buranın adı.
Belgrano. Belgrano Çin Mahallesi. Harika. Aynen dediğin gibi bizim sıcak şarabın soğuğu arkadaşlar.
Gerçekten.
Çok güzel. Bu abiler müdavimleri buradan aldık bakın. Bunlar trafik polisi. Bakar mısınız? Yani kurye gibi durmuyor mu ya? Veya böyle şantiye görevlisi gibi. <laughs> Ama işte böyle aha geldi abi. Yayaya yeşil yanıyor, görüyor musunuz? Yayaya yeşil yanıyor, polis de var ama maalesef burada otobüsler bizim Türkiye'deki <laughs> şoförlere benziyor yani. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Her an geçebilirler. Havana diye bir zincirdeyiz. Burası böyle enteresan tatlılarıyla meşhur. Şimdi bize Özge bunun ne olduğunu göstererek anlat.
Alfajor aslında halley gibi bir şey. Böyle bisküvi katmanları arasında çikolatayla.
Yani aslında şu bizim değil mi?
Evet, halley gibi böyle çikolata katmanları arasında süt reçeli yapıyorlar.
İşte Halley. Yiyelim bakalım.
O var içinde. Ama bu özel bir şey.
Tuzlu. Bir kısmı tuzlu ama çok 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 az. Yani rahatsız edecek kadar değil. Diğeri ise Hindistan cevizli.
Çok başarılı.
Beğendin mi?
Biraz yoğun tabii.
Evet, çok yoğun.
Şimdi bunu da yiyelim bakalım.
Afiyet olsun.
Bu da çok güzel. Karamel gibi ama değil.
Değil. Yani bunun için, bu tartışma için kurşun atıp kurşun yiyebilir Arjantinliler.
<laughs>
Bu dulce de leche, yani süt tatlısı diye.
Yani buraya gelirseniz arkadaşlar, değil mi? Bunları mutlaka
Alfajor mutlaka götürmeleri gerekiyor.
Alfajor.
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 Hı hı.
Alfajor yemeniz lazım. Ben ne yedim ne yaptım onu da bilmiyorum <laughs> açıkçası. İşte bana göre hepsi alfajor yani. <laughs> Bir pasaja girdik. Biraz böyle <laughs> İstanbul'u hatırlattı. Gerçekten böyle Nevizade'ye doğru giderken kasetçi var bakın. Plakçı, kasetçi. Efsane. Yani şey bekledim ama öyle değilmiş. Şu arkaya doğru bir açılan avlu zannettim ama değilmiş.
Aa, ben de öyle sandım.
Beyaz ışıklar sanki beni yanılttı. Neyse yani en azından bak İsa dayının kafesi de burada. İsa Kafe. İsa dayının. Nike koşu takımı <laughs> geliyor bakın arkadaşlar, onları geçirdiler. Böyle bir etkinlik var. Tüm Nike ekibi burada. Hadi bakalım. Ama otobüsler izin vermiyor tabii, her zaman olduğu gibi. Şu anda değişik bir steak menüsündeyiz bakın. Her şeyin olduğu bir steak menüsü. Arjantin'e özel. Sizler için çekiyorum. Neler var?
Kaburga,
Hı.
değişik şarküteri ürünleri var. Bunların birçoğu domuzdan tabii.
Evet.
Biz bunları ben tercih etmiyorum. Ama benim eşim yiyor. Ondan sonra
Özge, bizim yiyebileceklerimiz nerede?
böbrek var. Bak şu çinçülüm, bu bağırsak abi. Ben buna bayılıyorum bu arada. İnek bağırsağı, tavuk var burada.
Aa, şey gibi, bizim kokoreç gibi mi?
Çok güzel. Aynen bizim kokoreç gibi, ben hastasıyım bunun. Hani kokoreç seven buna da bayılır.
Tamam, bundan deneyeceğim.
Şurada morcilla var.
Ne?
Chorizo var. Morcilla bunun ismi. Yani bunların hepsi birer şarküteri ürünü. Bu da şey, bu da bir çeşit sosis, bu da bir çeşit sosis, bu da bir çeşit sosis.
Ama şey, onlar şunlar domuz değil mi? Domuz sosisi.
Şu domuz, şu inek, şu inek, bu inek, bu tavuk, şu da inek, Bu pork, evet, bu pork.
Pork. Domuz.
Domuz, evet.
Tam domuz benim önüme gelmiş. <laughs> Hadi bakalım.
İstemediğin ot burnunun dibinde bitermiş Emreciğim.
Aynen. Hadi bakalım.